Dur bakalım. Evet, şöyle çıkalım.
Normal menüye gel. Tamam hocam.
Şimdi biz işleyeceğimiz parçanın işte konumunu ya da şeklini biz birçok yolla yapabiliyoruz. Bir, G kodlarla yapabiliyoruz. İki, Siemens'in bize sunduğu bir paket program var. Adı ShopMill. Bundan yapabiliyoruz. Üçüncüsü ise Solid'den ya da AutoCAD'den artık hangi programdan yaptığımız G kodları buna şurada USB yardımıyla ne yapabiliyoruz? Bunu aktarabiliyoruz. Şimdi biz ne yaptık? Nasıl yapabiliyoruz biz o işlemi? Menüye giriyoruz. Buradan program yöneticisine giriyoruz. Şimdi burada program yöneticisinde biz ne yapmak istiyoruz? Yeni bir program yapacağız. Burada yeni bir program yaptığımızda bize soruyor. ShopMill'i kullanarak mı yapmak istiyorsun? Yoksa G-Code'la mı yapmak istiyorsun? Bize bu seçeneği veriyor. Üçüncü seçenek ise USB'den getiriyoruz. O şu an burada gözükmüyor. Onu buradan menüye girip önce şuradan bir çıkalım. İptal. Şurada USB'de yanan yer var. USB takınca burası aktif oluyor. Buradan USB'nin içine giriyoruz. Aynı bilgisayarın D'sinde gördüğümüz USB giriyoruz. Programı kopyalıyoruz. Buradan kopyala seçeneği aktif oluyor. Böyle bir pen işte USB'nin içi buradan seçiyoruz. Sonra buradan şuradan NC'ye giriyoruz. Şurası aktif oluyor o an. Şu an çalışmıyor USB olmadığı için. Buradan NC'ye giriyoruz. Yani bilgisayarın içine giriyoruz. Şunun içini açtıktan sonra kopyaladığımızı şu yapıştır aktif oluyor. Bunun içine atıyoruz. Oradaki CAM'deki programları buradan seçip aktarabiliyoruz. 3 tane yöntemimiz var. Biz şu an hangi yöntemi kullandık? Biz buradan yeni yap derken ShopMill'i kullandık. Buraya ismini yazdık programın. Metin diye yazdık. Metin diye yazdık. Zaten bu isim var diyor. Biz Metin diyelim. OK dediğimizde yeni bir programı açabiliyoruz burada.
Yeni program açılmış oldu.
Bir yeni program böyle açılıyor. Ama biz biraz önce Metin diye kaydettiğimiz için bunu biz iptal edeceğiz.
Onu çağıracağız.
Onu kullanacağız. Silelim bunu o zaman.
Program Manager.
Programa girelim. Burada Metin dediğimiz programı buradan siliyoruz. Bize lazım olan gerçek olan metin. Metini buradan seçiyoruz. Programı açtık. Şimdi biz bu programı seçtik. Seç diyoruz. Sistem bütün dokümanı işleyeceğimiz sayfaya attı. Şimdi daha önce biz bunu kullanmadığımız için kontrollü bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
İlerlemiyor.
İşlemeye başlayalım yoksa onu da program işlenişi mi diyeceğiz?
İşte.
Bu şeyde program genel anlatımı. Bunu kapatalım. Ona şey diyelim.
Tamam.